Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz zencefilli, tarçınlı yılbaşı kurabiyesi. 150 gram tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurtanın sarısı, yarım çay bardağı pekmezimizi de ekleyelim. 1 tatlı kaşığı toz zencefil ve yarım yemek kaşığı da tarçın. Bunları güzelce ne karıştıralım. İçerisine 3,5 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir pakette kabartma tozumuz var. Ne kadar yoğurursanız hamurumuzun kıvamını bu şekilde oluyor. Bir 15 dakika buzdolabında beklettikten sonra altına ve üstüne yağlı kağıt seriyorum ve yuvarlak açıyorum. Elinizdeki aparatlarla şekiller verebilirsiniz. Bu malzemelerle 2 tepsi kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Kolaylıkla yapabileceğiniz harika bir kurabiye tarifi. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında alt üst ayarda 12 dakika kurabiyelerimi pişiriyorum. Kurabiyelerimiz piştiler. İlk sıcaklıkları çıktıktan sonra üzerlerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Çikolata soslarıyla ya da gıda boyalarıyla, ganajlarla süsleyebilirsiniz. Kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlar afiyet olsun. Üzerlerini istiyorsanız pudra şekeri de serpebilirsiniz. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.